Selamünaleyküm kıymetli canlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Muğla Ortaca'dan herkese selamlar, sevgiler yolluyoruz. Evet, şu anda ne yapıyoruz? Paketleme yapıyoruz. Paket yapıyoruz, sarma yapıyoruz. Evet canlar, bundan 3 yıl önce Kocaeli Darıca'dan taşınırken bu görmüş olduğunuz şöyle pat pat naylon, pat pat naylonu metre işi olarak almıştık biz bunu. Bayağı vardı yani, şöyle bir 20-30 metre almıştık. Şöyle bunları tek tek sarmıştık. Kocaeli'den Muğla Ortaca'ya taşındık. Bunları bu şekilde hepsini paketlemiştik ve atasözümüzde dendiği gibi sakla samanı gelir zamanı. Ben de bunları atmamıştım. Bakın, hepsini saklamıştım böyle. Bir gün lazım olur diye. Taşındığımız yerde bir sene durduk. Yine atmadım, sakladım. İkinci evimizdeyiz şu anda burada. Ondan sonra Allah'ın izniyle bu sefer çıkacağımız bu evden kendi evimize geçeceğiz. Bir ev satın aldık. Rabbimin izniyle ve sevdiklerimizin duasıyla inşallah. Ve şu anda yine paketleme yapıyorum. Bu üçüncü kez oluyor bu naylonu kullanıyorum. Aklıma geldi. Dedim paylaşayım sizlerle. Böyle çok sağlam oluyor. Gerçekten hiçbir şey olmuyor yani. Kırılma, çatlama hiç olmuyor. Bakın. Biz küçükken şunu patlatmasını çok seviyorduk. Böyle patlatıyorduk. Mutlaka sizin aranızda da bunu yapanlar olmuştur. Öyle canlar. Yani bu naylonu, bu pat pat naylonu tavsiye ediyorum. Metre işi olarak satılıyor. Böyle. Bu üçüncü defadır bunları kullanıyorum dediğim gibi. Birkaç tanesini beraber paketleyelim.
Böyle sarma sarar gibi. Her katına, yani aralarına böyle bu poşetlerden yerleştiriyorum. Evet canlar, bu hayatta her şeyin bir eksi bir artısı var. Her şeyin bir iyi bir de kötü yönü var. Kiracılık zor gerçekten. Fakat kiracılığın şöyle güzel bir yönü de var. Sürekli farklı evlere giriyorsunuz. Farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Bunun da bu avantajı var. Hatta farklı şehirlere gidebiliyorsunuz. Bizim gibi. Bu kadar diyelim. Her gün bir iki tane koli paketliyorum. İnşallah ara ara böyle sizlerle paylaşacağım. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın canlar. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.